Merhaba, Erdal Sarızeybek kimdir? Erdal Sarızeybek bin dokuz yüz elli altı yılında Kırşehir'in Kaman ilçesinde doğdu. İlk ve ortaokul öğrenimini Adana'da tamamladı. Kuleli Askeri Lisesi'ndeki öğrenimine müteakip bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Kara Harp Okulu'ndan jandarma teğmen olarak mezun oldu. bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar Jandarma Genel Komutanlığı'nın çeşitli birliklerinde bölük komutanı olarak görev yaptı. Şemdinli Jandarma Hudut Tabur Komutanı olarak görevliyken P K K'lı teröristlerle üç büyük çatışma yaşadı. Halkın desteği ve Mehmetçiğin kahramanlığı sayesinde terör örgütüne dönemin en büyük darbesi vuruldu. Bu başarıdan dolayı Türk Silahlı Kuvvetleri Liyakat Madalyası ile taltif edildi. Fransız Yüksek Seviyeli Jandarma Subay Okulu'nda öğrenim yapan Sarızeybek, bin dokuz yüz doksan altı doksan sekiz yıllarında Paris Yardımcı Askeri Ataşesi olarak ülkemizi yurt dışında temsil etti. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin beş yılları arasında sırasıyla Van, Manisa, Şanlıurfa, İl ve Hudut Jandarma Komutanlığı görevlerinde bulundu. iki bin beş yılında atandığı Ankara Uzman Jandarma Alay Komutanlığı'nda görevliyken albay rütbesinde kendi isteğiyle emekliye ayrıldı. Doğu ve Güneydoğu Anadolu hudutlarında on yıl görev yapan Sarızeybek, zorlu geçen yılların anılarını üç kitapta dile getirdi ve Şemdinli'de Sınırı Aşmak, Hesaplaşma, Ya Gazi Paşa Duyarsa isimli kitapları yazdı. Kan Uykusu televizyon belgesinde terörle mücadele yıllarını dinlediğimiz Erdal Sarızeybek, evli, iki çocuk babası olup Fransızca bilmektedir.